Hatay'ın Hassa ilçesi Belediye Başkanı Mehmet Karataş, Beyzade FM TV'de Serkan Uğraş'ın sunduğu Haftanın Dosyası programına konuk oldu. Belediye Başkanı Mehmet Karataş, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın kendisiyle ilgili yolsuzluk yapıyor iddialarına resmi belgelerle, harita ve krokiler üzerinden cevap verdi.
Şöyle bir iddia başladı. Sayın Lütfü Savaş da geçen bir radyo programında şu ifadeleri kullandı. Karşıyaka Mahallesi 39 ada 7, 18, 20 nolu parsellerde devam eden bir tartışma var. Siz de biliyorsunuz. Millet bahçesi yapılacak alanda devletin parselini zarara uğrattığınızı iddia etti Sayın Savaş ve yine devamında sizin imar değişikliğinde çok hızlı yol aldığınızı ve geldiğiniz günden bu yana parselleri sattığınızı, en çok parsel satan ilçe belediyesi olduğunu söylendi. Bu husustaki iddialarınız siz nasıl cevaplamak istersiniz?
Karataş açıklamasında Başkan Savaş'a avukatlarım hazırlıklarını yapıyorlar, savcılığa kendim gideceğim. Yolsuzluk varsa buyur sen git dedi.
Kıskançlığından onu söylüyor. Şimdi kendisi benim ilçeme giremiyor. Şimdi arkadaşlar bu millet bahçesi işi beni ve ailemi çok üzüyor. Niye üzüyor? Burada hakaret var.
Burada sizin parselle bahsedilen parsel sizin mi Sayın Başkan?
Hayır canım, ne alakası var benden ya? Ben Hassa Belediyesi'nin adına çalışan, şu an Hassa Belediyesi'ni idare eden, Hassa'nın tamamına hizmet eden bir adamım. Seçilmiş bir adamım.
Evet.
Ama Lütfü Başkan benim yaptıklarımın hiçbirini yapamıyor. Yani bunu da niçin ortaya attım? İnan ki bunu bilmiyorum ya. Ben bunlara konuşup cevap vermeye de utanıyorum. Ben savcılığa ben kendim gideceğim. Şimdi biz avukatlarına görüşüyoruz. Hazırlıkları yapıyorlar.
Evet.
İnşallah hazırlıkların sonucunda bir şey çıkarsa ben savcılığa ben kendim gideceğim. E buyur sen git. Yolsuzluk varsa Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan biz gitmişik, görüşmüşük.
Hem süremizi, evet.
Buranın Millet Bahçesi burası TOKİ'nin yeri.
Evet.
Yani uzatmaya gerek yoktur. Önceye dönmeye gerek yoktur. Bu yer TOKİ'nin yeri. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın istediği olay bu. Şu harita. Bu gözüken şu beton arma gibi gözüken yer metruk bina yıkılmış. Şimdi burası şu an yıllardan beri kullanılmıyor. Sahip çıktım, benim fabrikamda bunun yan tarafında. Bakın kendi fabrikamda yan tarafında. Burası normalde sanayi bölgesiydi. Şimdi yukarıdaki kırmızı köşe alan, boş alan, onun karşısındaki boş alan 5 dönüm 100 metre.
Evet.
Bu zaten bu adanın içinde iki tapu vatandaşın yeri var. Adam geçen programda bağlandı. Aynen söyledi. Dedi ki benim 10 yıldan beri 200 metre cepheli orada tapum var. Niçin buna bakmıyorsun dedi. Benim muhatabım sen değilsin. Ben önüme gelen evraklardan okuyorum diyor. Ya Sayın Lütfü Savaş, senin her önüne gelen evrakları okuyacak mısın? Başka bir evrak getirseler okuyacak mısın? İnsanları zan altında koymaya. Ya insan yalan söylemeye utanır ya. Ben söylüyorum. Sayın Lütfü Savaş yalancısın. Bu konuda yalancısın. Buyur git beni mahkemeye ver. Savcılığa git ver.